Ve haftanın ilk gününde aslen Erzurumlu yarışmacımız Onur'la beraberiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Gürbüz.
Hoş bulduk Gürbüz.
Ve ilk gün yarışmacımız...
Ben Onur GÜRAL.
Onurcuğum, kiminle geldin?
Kuzeni.
Kuzenimle geldim.
İsminiz?
Ece.
Onurcuğum, hadi bize kendinden bahset lütfen. Neler yapıyorsun?
Ben Onur GÜRAL, 1999 doğumluyum. Erzurumluyum. Kocaeli'de yaşıyorum. Kendim sağlıkçıyım ve şef alanında da ilerliyorum ve seviyorum. Gerçekten benim mutfak vazgeçilmez bir bütünüm. Her alanda ilerliyorum.
Şimdi sen hem sağlıkçı hem aşçı mısın yani?
Kendim sağlık okudum, paramediyim. Çalışıyorum şu anda güncel olarak. Alanda, mutfakta da başarılıyım ve mutfak alanında da ilerlemeyi düşünüyorum. Hiçbir zaman da vazgeçmedim. Aynı zamanda Gürbüz Turizm ve Otelcilik Lisesi'nde bir yıl aşçılık bölümünde okudum ve mutfak sanatında da kendimi geliştirmek istiyorum.
Peki neden sadece bir yıl okudun?
Bir yıl okudum, sonra değiştirmek zorunda kaldım. Ama şu anda da devam ediyorum. Seviyorum.
Ececiğim, sen bilirsin. Neden aşçılık bölümünü bıraktı?
Bırakmadı. Sağlığa yönelmek istedi ama mutfak alanında üstüne yoktur. Kazanacağına da inanıyorum.
Yemekleri iyi mi gerçekten?
İyi. Yani yöresel olarak Erzurum yöresinde Onur'un üstüne tanımıyorum.
Kuzeninin elinden cağ kebabı yedin mi?
Yedim. Cağ kebabını yediğinizde göreceksiniz. <laughs>
Cağ kebabı mı?
Aynen öyle.
Oy! Var ya, şu an çok heyecanlandım. Bu konuya döneceğiz. Ececiğim, sen neler yapıyorsun?
Ben Ece, sağlık alanında ben de okudum, anestezi.
Sağlıkçı olmak ailede gelenek galiba.
Biraz öyle oldu.
Sonra ama şu an yemekle ilgili bir şirkette çalışıyorum.
<laughs>
Hayda! Kız sen de mi?
Biz sağlık ve yemek bölümünde ilerliyoruz.
Onur'a verdiğim tüyolardan birinci olacağına inanıyorum.
<laughs>
Vay vay vay! Sen de güzel yemek yapıyorsun o zaman.
Yapıyorum, elim lezzetlidir.
Hanginiz daha iyi?
Ben daha iyi.
Evet, Onur daha iyi. <laughs>
<laughs> Mesaj alındı. Onur nasıl biri? Bana biraz canlı ve heyecanlı geldi.
Onur çok, evet canlı ama çok da böyle hırslıdır. Bilmiyorum, yarışmacılara kolaylık diliyorum şimdiden.
Çok konuşur mu?
<laughs> Çok konuşuyor, çok yorum yapıyor, bittiler.
<laughs>
<laughs>
Haksızlıklara karşı set çeker misin?
Tabii ki çekeceğim. Ben şu an bugün burada Erzurum usulü cağ kebabı tadında şiş kebabı yapacağım.
Oğlum dur dur, yemeklerini sayıp beni heyecanlandırma şimdi.
Yemekleri saymıyorum Gürbüzcüm. Ne söylüyorum burada? Bir emek var. Bu emeğime karşılık tabii ki yapılanlara karşı set çekeceğim. Benim yapmış olduğum emeğin karşılığında benim emeğimi görmezden gelen ve bana kötü yorum yapanların karşısında her daim dik duracağım ve gereği neyse yapacağım. Kesinlikle.
Peki kendi günün olduğu için taktik yapmayacak mısın?
Taktik yapacağım tabii ki.
Tabii ki yapacağız. <laughs>
<laughs>
O zaman bu konuşmayacaksın demek olmuyor mu?
Yani kendi günümde misafirperver olmak gerekiyor. Olacağız ama örnek veriyorum, bir haksızlık da varsa bir yerden sonra da misafirperverlik de biter.
Yemeklerini çok merak ediyorum. İyi hazırlandın mı?
Gürbüzcüm, sana söz veriyorum. Yapmış olduğum bütün yemekler 10 parmağında 10 marifet diyeceksin ve buna inanıyorum.
O kadar yani.
Tabii ki buna inanıyorum.
10 parmakta 10 marifet olduğunu bugün göreceksin. Destan yazacağız.
Yürü be Onurcuğum.
Yemekteyiz bugün destan yazacak. Bugün ortalığı yıkacağım ve Yemekteyiz'in en başarılı, en güzel ve en verimli programı olacak. Herkes beni konuşacak ve Yemekteyiz bugün tarih yazacak.
O zaman hadi bana menünü say.
Menümü hemen sayıyorum. Erzurum usulü yoğurt çorbası. Ara sıcak olarak patates graten yapacağız. Erzurum cağ kebabı tadında kuzu şiş kebabı yapacağım mangalda.
Bravo! Yalnız bu cağ kebabı değil, bildiğimiz kuzu şiş.
Bu bir ilk Gürbüzcüğüm, bunu bugün göreceksin. Zaten işin sırrı da burada.
Yalnız mangal için hava biraz soğuk.
Benim için soğuklar anlamsız. Gürbüzcüğüm ben Erzurumluyum. Erzurum'un soğuğunda yaşamış biriyim.
Vallahi doğru söylüyorsun. Peki kebabın yanında ne var?
Yanında ve salçalı bulgur pilavımız olacak. Yanında soğan söğüşümüz olacak.
Lavaş da olacak mı yanında?
Olacak tabii ki Gürbüz.
Sen açacaksın herhalde.
Hayır tabii ki Gürbüz. <laughs> Burada tandır olması gerekiyor.
Aa, niye ya?
Tandır yok. Nereden bulayım ben İstanbul'da?
Vallahi yandın sen.
<laughs> Neden?
Oğlum lavaşı neden sen yapmadın diyecekler.
O zaman ben de derim ki ekmeği siz yapın. Ekmek yapmak daha kolay.
Ece vallahi kuzenin gümbür gümbür maşallah.
Çok iddialı, doğru söylüyor. Tandır olsaydı lavaşı da yapardı.
Peki salatan var mı?
Tabii ki çoban salatası olacak yanında. Ve son olarak kadayıf dolması ve kaymak olacak.
Bravo! Erzurum deyince kadayıf dolmasız olmaz değil mi?
Tabii ki.
Vallahi menü iddialı gençler.
Evet, Erzurum deyince Onur GÜRAL demek gerekiyor artık. <laughs>
Tarih yazacağız. Tarih Gürbüzcüm.
O zaman markete gitmeye hazır mısın?
Hazırım tabii ki.
Böyle mi gideceksin?
Evet.
Ececiğim sen daha buradasın herhalde.
Buradayım.
Mutfakta sohbete devam edeceğiz ama önce...
Markete gitmemiz gerekiyor.
O zaman kuzenine şans dile çünkü biz markete gidiyoruz. Hadi gidelim. Koş Onurcuğum koş.